Evet, Ela'dan aldım topu. Şimdi iki tane toplu hareket yapacağız. Yine koordinasyon oyunu. Tamam mı? Hazır mısın? İlk oyunumuz topla birlikte vücudumuzu, kafamızla, belimizi, ayaklar sabit harekette döndürerek yapıyoruz. Evet, gösteriyoruz şimdi. Ela, ilk nereden başlayacaksın kızım?
Ee, burada.
Tamam. üç, iki, bir. Al diğer taraftan. Bravo. Kaç oldu?
Bilmem. Saymadım.
sekiz, dokuz, on. Evet. on tane yaptık. üç tekrar yapacağız. Yine on saniye dinlenebiliriz.
Ben yoruldum.
<laughs> Yorulmadın mı?
Hadi.
<clears throat> Başlayalım mı o zaman? Ben başlayayım mı?
Hmm, ben başlayacağım.
Hadi başla. Nereden başlayacaksın göster bana.
Ee, bu.
Tamam. üç, iki, getir sırtını bana yasla. üç, iki, bir, bir. Sen say.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tamam, ikinci seti de bitirdik. Tutabilir misin? Top senden başlar yine. Biraz dinlenelim. Hazır mısın?
Hı hı.
<clears throat> Nereden başlayacaksın?
Ee, burada.
Tamam. Getir sırtını yasla bana. üç, iki, bir. Say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
üç mü yaptık, iki mi?
İ, i, bu iki.
iki. Tamam, üçü yapacağız şimdi. Terledin mi? Başlayalım mı o zaman? Haydi dön. Nereden başlayacaksın?
Burada.
Tamam. Evet. üç, iki, bir. Saymaya başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
İki elini alıyorsun. Aferin.
Hadi bitti.
Aferin sana.
Bitti.
Şimdi son hareketimiz var. Topla yine yapacağız onu. Neydi o hareketimiz biliyor musun?
Hmm. Ee.
Yine koordinasyon oyunu. <clears throat> Tek başımıza da oynayabiliriz.
Heh. Ben böyle yapacağım.
Yine aldım. Yukarıdan veriyorum eşime. Aferin sana. Tamam. Biraz dinlen, başlayacağız birazdan. Yine üç çarpı on yapacağız. Set aralarında dinlenebilirsiniz.
Ne oyunu?
Koordinasyon oyunu.
Hiçbir şey almadım.
Eşli de yapabilirsiniz, tek başınıza da yapabilirsiniz. Yukarıdan aldınız, aşağıya eğildiniz, aldınız, eğildiniz.
Beş.
Hazır mısın? Saymaya devam et yine, başla.
Bir, iki,
Al topu.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aferin sana.
Onuncu oldu.
Tamam, yine dinleniyoruz. Bugün başarılısın Ela baya. Bir nefes al burundan, duysunlar sesi. Al, başlayalım. Say, unutma.
Üç, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aferin sana. İki tekrar oldu. Üçüncü tekrarı yapacağız şimdi. Evet, yine beslenmelerinize, uykunuza dikkat ediyorsunuz. Atlamayın. Büyüme çağında olan herkesin dikkat etmesi gerekiyor. Başlıyoruz. Say.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
İki mi yaptık, üç mü yaptık?
İki,
Tamam, son setimiz kaldı. Onu da yapacağız. Başlayalım mı? Tamam, saymaya başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bitti.
Aferin sana. Tamam, alalım topu. Şimdi bugünkü oyunumuzu oynatıp dersimizi sonlandıracağız. Evet çocuklar, bugünkü oyunumuz isabet oyunu. Biz isabet oyununu oynarken, yani basket oyunu, evdeki materyallerden yararlandık. Bizim Ela'nın kardeşi Aslan'ın topu. Ee, yine o oyuncak sepeti kimin sepeti?
Ee, ikimizin.
Senin mi Aslan'ın mı? İkinizin ortak bir sepeti, oyuncak eşyası. Elimizdeki topu içine atmaya çalışıyoruz. Basket, e, yine tek başınıza da oynayabilirsiniz. Aileden bir bireyle oynasanız daha da keyifli olur. Ona ilk ulaşan e, kazanmış olur. Ya da sayıyı da siz belirlersiniz. Ela attı. Aferin. Evet, bugünkü oyunumuz da böyleydi. E, dersimiz de bence güzel geçti Ela. Değil mi? Keyifliydi. Arkadaşlarına el salla. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizi öpüyorum.